Merhaba, İstanbul Okan Üniversitesi Gastronomi Bölümü Eğitmen Şeflerinden Arif Akdaş ben. Sizlere bugün fırında sütlaç yapacağım. Fırında sütlaç malzemeleri genellikle iki litre süt, dört yüz gram şeker, iki adet yumurta sarısı, yüz yirmi gram pirinç. Bağlayıcı olarak da ben sübye kullanacağım. Sübye genellikle Osmanlı mutfağında sütlü tatlılarda bağlayıcı olarak kullanılan bir üründür. Videonun ilerleyen kısımlarında sübyenin yapım aşamasını sizlere göstereceğim. Şimdi e, sütlacın yapım aşamasına geçelim. Tenceremizi ocağa alıyoruz. Öncelikle sütümüzü ilave ediyoruz. Şekerimizi ilave ediyoruz. Sonrasında yumurta sarımızı ilave edip çırpmaya alıyoruz. Yumurtamızı ve şekerimizi sütte eriyinceye kadar çırpıyoruz. Bir tarafa da yüz yirmi gramlık pirincimizi suya koyup haşlamaya alıyoruz. Bunları ayrı ayrı haşlıyoruz. Pirincimiz olduğu zaman, sütlacımız da kaynadığı zaman ilave edip bir tık kaynatıyoruz. Sonra da bağlayıcı olarak sübyemizi kullanıyoruz. Sütlaç için sübye yapım aşamasına geçelim. Ee, ben oranları vereyim size. Ee, sübyenin yapım aşaması genellikle e, bir gece evvelden e, pirincimizi ıslatıyoruz. Kırık pirinç de olabilir bu. Islattığımız pirinci ertesi gün süzüyoruz. Süzdükten sonra örnek veriyorum, bir kilo pirinç koyduysak bir kilosu yetiyor. beş yüz gram pirinç koyduysak beş yüz gram, yani birebir oranında e, suya ilave edip blenderdan çekiyoruz. Çek, bir beş on dakika blenderdan çektiğimiz sübyeyi e, süzdükten sonra kullanıma hazır hale geliyor. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şimdi robotta çekme aşamasına geliyoruz. Genelde e, Osmanlı mutfağında bunu değirmenlerde yapılırdı. Bütün sütlü tatlılara Osmanlı genelde e, bağlayıcı olarak sübye kullanırdı. Bu e, evinizde deney, e, deneyebilirsiniz. E, ekstra lezzet ve kıvam veriyor. Şimdi sütümüz kaynadı. Bu aşamada e, hazırlamış olduğumuz sübyemizi ilave ediyoruz.
Bu şekilde kıvam alana kadar kaynatıyoruz. Yalnız kaynama işlemi yaparken karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Dip tutmasını engellemiş oluyoruz bu şekilde. Genelde bu işlemde çırpma teli kullanmıyoruz. Pirinçlerimiz diri kalmasını istiyoruz. Genelde sütlü tatlılar vesaire bu tür e, aşure, içinde bol ürünü olan malzemeleri kullandığımız zaman e, genelde maşrafa kullanmayı tercih ediyoruz ve bu noktada doldururken e, malzemeyi genellikle karıştırarak doldurmak önemli. Çünkü pirinç e, her tarafa eşit yayılsın istiyoruz. Şu anda iki yüz elli derecelik fırına atıyoruz ve altına kesinlikle su döküyoruz. Amacımız burada sütlacımızın e, üzerine kızartmak, kaynamasını önlemek. Sütlacımız şu anda hazır. E, dolapta da en az yarım saat beklettikten sonra e, yenmeye hazırdır. Afiyet olsun. Takipte kalın. E, farklı tariflerde görüşmek üzere.